Hollywood'un aktörleri ve film yapımcıları bir Creators Coalition on A I, yani yaratıcıların yapay zeka üzerine koalisyonu isimli bir grup olarak karşımıza çıkıyorlar ve beş yüz kişilik bir grubu arkalarına almış durumdalar. Özellikle telif konusunda, sahtecilik konusunda kendilerini korumak istediklerini söylüyorlar. Bu bir açık mektup gibi aslında ve bu yaratıcılar, yani aktörler, işte film yapımcıları, yapay zeka çok hızlı bir şekilde yayıldığı için insanın emeğinin, yaratıcılığının tehdit edildiğini söylüyorlar ve yapay zekaya karşı değiliz ama yapay zekayı doğru şekilde kullanmalı ve yönlendirmeliyiz diyorlar. Bu anlamda bir koalisyon kurdular. Çünkü artık yapay zeka çok fazla içerik üretmeye başladı ve Hollywood aktörlerini de kullanıyor. Hollywood film yapımcılarının yerini alıyor ve bunu yaparken de çoğu zaman izin almadan ya da ücret ödemeden yapıyorlar. Bu durumda tabii ki yaratıcı emeğin değerini yok ediyor bir anlamda da. Dolayısıyla bu anlamda da dört talebi var bu koalisyonun. Şeffaflık, rıza ve ödeme konusunda. Yani herhangi bir içerik yapay zeka tarafından üretiliyorsa izin alınmalı, kontrol hakkı verilmeli, ücret ödenmeli ve süreç şeffaf olmalı diyorlar. İkinci olarak iş güvencesi ve geçiş planları organize edilmeli. Yani iş kaybı kaçınılmaz olacak ama yaratıcı sektörleri bir şekilde korumak gerekiyor. Burada çalışanları korumak gerekiyor. Yeni iş modellerine geçişler planlanmalı diyorlar. Üçüncü olarak kötüye kullanıma karşı önlemler alınmalı. Yani deepfake, manipülasyon, aldatma konuları için bu sadece bireyleri ya da kullanılan kişileri tehdit etmiyor, toplumu da tehdit ediyor ve insani yaratım süreçleri korunmalı diyorlar. Yani yaratıcılık sadece içerik üretmek değil, toplumun değerlerini taşımalı, empatisini taşımalı, toplumun anlamını taşımalı ve bu tamamen eğer makinelere bırakılırsa kültürel ve ahlaki yapıda zarar görür. Dolayısıyla insani yaratım süreçlerini korumak gerekiyor diyorlar.